Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Twitter oynayacağız.
Twitter.
Twitter.
Twister.
Twitter evet.
Twister.
Twist. TWIST TURN oynayacağız.
Twister. İlk ben başlayacağım.
Şöyle yapsak.
Burada bunlarımız var. Abla bunlar nasılmış biliyor musun? Şimdi hani bu çıktı ya.
Biliyorum.
İki el kırmızıya. Bundan da artık mor ayak sağ.
Öyle olmaz.
Aman ya biz de öyle yapmadık. Neden böyle diyor ben neyse.
O zaman şimdi biz başlayalım.
Başlayalım. İlk ben.
İlk önce kim açıyor? Tamam. Atalım.
Dur abla şunu bir düzelteyim.
Ben atarım.
Hadi.
Hemen atalım arkadaşlar. Bir dakika. Sol ayak kırmızıya.
Sol ayak.
Şöyle görebiliyor musun?
Dur. Tamam. Tamam.
Bizi nereden görebilirsiniz? Şöyle yaptığımızda görebiliyor musunuz? Tamam. Şimdi kendim için yapıyorum. İki ayak turuncuya. Şöyle.
Tamam ver ben kendim için atayım.
Bekle.
Hemen.
Ama bir ayağın da şeyde.
Hayır. Az önce mor şey çıktı ya hani.
He. Bismillah. Benim sol ayağım.
Sol ayak değil o. El.
He, sol elim yeşilde.
Benim için o.
Senin iki elinde maviye.
Oho ya. Evet.
Benim için iki elim de yeşile. Ben ölüyorum. Senin sol elin kırmızıya.
Tamam.
Benim
Ay bacaklarım.
şeyde tamam. Senin için iki elim de kırmızıya.
İki elim ya. Oh. Oh be.
Senin, ay benim iki ayağım da kırmızıya.
Ama ben kendim için atabilir miyim?
Bekle.
Ya ben niye kendim için atamıyorum? Bir dakika.
Hira iki elin de sarıya.
Yeter abi.
Benim burası neresi oluyor?
Şanslı.
Şu ayağım mavi.
Şanslı gözüksün artık. Abla.
Benim, ay senin şu ayağın, sağ ayağın turuncuya.
Hangi ayım? Sağ ayağım.
<laughs>
Aman ben kaybettim. Ver ben senin için atayım. Hemen atıyorum.
Bir dakika, kamerayı düzenleyeceğim.
Şanslı gözüküyor mu?
Bilmiyorum. Hadi.
Atıyorum. Sol ayağın kırmızıya.
Sol ayağım kırmızıda.
Tamam. Atıyorum.
At.
Bekle. Sol elin turuncuya.
Tamam.
İki ayağında yeşile.
Hı?
İki ayağında yeşil.
Şu an aşırı kolay.
İki ayağında sarıya.
İki ayağım neydi?
<laughs> Sarıya.
Allah şanslı. Git.
Dur şanslı. Tamam atıyorum ben.
Tamam. Ulan git. Oğlum. Allah. Şurayı düzenlesene.
Tamam.
Bir dakika. Ben de pes ettim. Şanslı oğlum. Çık lan. Ay ısırıyor lan. Bak şanslıcım.
Şanslı bizim küçük misafirimiz. Dur dur ver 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 ver.
Ay dur. Şanslı çık.
Şanslı bak seni buraya hapsederim. Tamam mı? Anladın mı? Şimdi ben saldırmaması için bir şey yapacağım.
Ya oğlum çıkmıyor.
Gir oraya gir. Heh.
Tamam şimdi senin için yarışalım mı? O zaman ben oynayayım çünkü biraz halsiz.
Bir şey yapalım mı?
Ne?
Onu oynayalım mı? Bence onu yapalım.
Bekle. Bu video bitsin, ondan sonra bundan sonraki videomuz son olsun. Benim için çek.
Hı? Söyle.
Onu şu aç.
Aha. Evet.
Tamam. Söyleyeyim mi? Sol elin sarı. Sen. O sağ el.
Sol.
Hayır, sağ el.
Sol. Ben bu elimle yazayım. Hadi.
Evet, tamam.
Hadi.
Attım. İki elinde turuncuya.
<laughs>
İki elinde sarıya. Sağ ayağın maviye.
Sağ ayağım mavi.
Abla pes ettin.
Ha tamam, doğru.
Bana ne abla, pes ettin.
Ama Hira hayır, daha gelmemişti.
İki elinde maviye.
Ne?
İki eli de maviye.
Ya of, olmuyor ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Gelmedi.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.